Osmanlı'nın son zamanında Batı hayranlığı gözle görülür hale geldi. Batı maddi yönden, teknolojik yönden ilerleyince Osmanlı aydını Batı'ya hayli ilgi duydu ve bu zamanla hayranlığa dönüştü. Osmanlı'nın yıkılışından sonra Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda Batı modelinde kuruldu ve Batı'nın kılık kıyafeti de bir örnek olarak alındı. Bunun uygulamalarından birisi şapka meselesinde kendini gösteriyor. 25 Kasım 1925 tarihli 671 nolu kanun şunu söylemekte. Türkiye Büyük Millet Meclisi azaları ile idare-i umumiye ve hususiye ve mahalliyeye ve bilumum müessesata mensup memurun ve müstahdemin Türk milletinin iktisa etmiş olduğu şapkayı giymek mecburiyetindedir. Türkiye halkının da umumi serpuşu şapka olup buna münafi bir itiyadın devamını hükümet men eder. Böylece kanun ile şapka tamim edildi ve bütün vatandaşların şapka giymesi zorunlu hale getirildi. Ancak şapka bir batı adetidir, İslami değildir. Bundan dolayı Müslüman halkta çok ciddi tepkiler oldu. Hatta bazı bölgelerde isyan tarzında durumlar yaşandı. O zamanki istiklal mahkemeleri çok sert bir şekilde bunun üzerine gittiler ve İskilipli Atıf Hoca gibi idam edilenler de oldu. İşte Bediüzzaman daha Osmanlı zamanında konuya aslında kısaca bir temas etmiş. Sonraki dönemde de yine konuyla alakalı görüşlerini ifade etmiştir. Mesela şöyle diyor. Acaba o zaman onu giyen kafir olmaz mı? Yani Şeyhülislam Zembilli Ali Efendi gibi zatlar giyen kafir olur diye ifade etmişler. İşte soruluyor Bediüzzaman'a. Acaba o zaman onu giyen kafir olmaz mı? Dedim, şapka başa gelecek, secdeye gitme diyecek. Fakat baştaki iman o şapkayı da secdeye getirecek. İnşallah Müslüman edecek. Ve şu anda da aslında şapka kanun olarak devam etmekte, kaldırılmış değil. Ancak hukuk dilinde ölü kanunlar adıyla kanunlar var. Yani kanun maddesi duruyor ama uygulamada herhangi bir uygulaması bulunmamakta. Ve şu an durum normale dönmüş durumda. Yani isteyen şapkayı takar, kimse buna bir şey demez. Ama Devletin kanunda vardır diyerek zorla şapka giydirme gibi şu an öyle bir icraatı yok ve bu da bir kazanımdır. Yani Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de insanlara tam bir hürriyet vermiş ve buyurmuş ki "Kulil hakku min rabbikum", Rabbinizden hak size gelmiştir. Femen şa'e fel yu'min ve men şa'e fel yekfur. Artık dileyen iman etsin, dileyen de kafir olsun. Bu uygulamalarda da yani diyelim bir şapka giyme giymeme meselesinde en azından hükümetlerin bir uygulama alanı tarzında olmalı. Hükümetler bu gibi konulara müdahil olmamalı. Yani isteyen takar, istemeyen takmaz. Beşinci şuanın bir fıkrası diyor. Beşinci şuada kıyamet alametleri ele alınmış ve Bediüzzaman oraya atıfla diyor ki şapka başa gelecek, secdeye gitme diyecek. Fakat baştaki iman o şapkayı da secdeye getirecek, İnşallah Müslüman edecek demesiyle. Yani şapkayı hayal edecek olursak gerek fötür şekli gerekse şöyle serpuş tarzında olan o haliyle insan secdeye gidemez. Ama fötürde gerçi olmuyor da diğer türlüsünde şöyle çevirerek arkaya alıyorlar o sivri kısmını. O şekilde namaz kılan epey kimse oldu. İşte Bediüzzaman ona atıf yapıyor. Avamı ehli imanı hem isyan ve ihtilalden hem ihtiyarıyla imanını ve dinini bırakmaktan kurtarmıştır. Burada kendisinin bu fetvasının topluma bakan yönünü ele alıyor. Elbette dindar olan halkımız bir frenk adetini severek uygulamak istemez. Dindar olan birisi böyle bir şey yapmaz. Bazı yerlerde isyan oldu ama Bediüzzaman meseleyi bir şekilde biraz hafiflettiğini nazara veriyor. Böylece avam-ı ehli imanı hem isyan ve ihtilalden hem de kendi iradesiyle imanını ve dinini bırakmaktan kurtarmıştır. Yani hem dinine sahip çıkıyor, dinini yaşıyor ama doğrudan bunu bir isyan konusu da yapmıyor. Kendi fetvasının bu noktada etkili olduğunu ifade etmekte. Şapka o zamanın 1920'li yılların bir meselesiydi ve yakın zamanlara kadar da uygulama itibariyle büyük ölçüde devam etti. Son zamanlarda ise 1980'li 90'lı yıllarda kadınlara yönelik bir uygulama yapıldı. İşte okuyanlara başörtü takmanın yasaklanması ve iş alanında, kamusal alanda başörtünün yasaklanması şeklinde.
Bu da son devrin devlet eliyle insanların hayatına bir müdahalesi olarak tarihe geçti. Bu da uygun değildi. Serbest bırakılması işin idealiydi ve 2010'lu yıllarda devletimiz, hükümetlerimiz bu yönde karar aldılar ve netice itibariyle artık günümüzde başörtüsü de tartışılan bir konu olmaktan çıktı. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir hüküm var mı? Var, kadınlarla alakalı. Peki illa herkes takması zorunlu mu? Allahu Teala iman noktasında bile bir mecburiyet koymamış. Evet, iman etmemiz isteniyor ama bu bizim tercihimize bırakılmış. Ve insan zaten tercihleriyle insandır. Hür olmasıyla insandır. Yoksa robotların hürriyetinden söz edilemez. Robotlar sadece kendilerine verilen talimatları uygularlar. Hürriyet ise insanın insan olmasının en büyük ayırıcı alametlerinden birisidir. İşte iman noktasında Allah insanları nasıl ki serbest bırakmış, uygulama noktasında da, dinin uygulanması noktasında dileyen şöyle yapar, dileyen böyle yapar. Bu manada herhalde bakmak gerekiyor. La ikrahe fid din, dinde zorlama yoktur. Bunun hükümetler tarafından da bir düstur olarak uygulanması gerekiyor ve insanların bu noktada kendi hür tercihleriyle tercihlerini yapması, öyle bir ortamın meydana getirilmesi esas olarak kendini gösteriyor.